Herkese merhaba, ben Onur Yucelis. Bugün Kuşadası Değirmenderesi Mahallesi'nde yirmi iki dönüm arsa üstünde toplamda yirmi sekiz tane villadan oluşan My Story villalarına geldik. Tanıtacağım ev gördüğünüz gibi hemen arkamda dört artı bir akıllı sistem, yerden ısıtmalı, V R F klimalı, şömineli, yedi yüz elli metrekare arsa payına sahip, elli beş metrekare havuzumuz mevcut, geniş peyzaj alanları, geniş bahçe alanlarımız, iç dizaynı olsun, dış yapısı olsun gerçekten kaliteli malzeme kullanılmış ve kaliteli bir işçilik mevcut. Kuşadası A V M bölgesindeyiz. Kuşadası zaten dibimizde. Evlerimiz şahane. Ev anlat anlat bitmeyecek. Baktığınız zaman şöyle çok geniş bir bahçe alanına sahibiz. otuz altı metrekare tekabül eden çok geniş güzel bir yüzme havuzumuz mevcut. elli beş metrekare gördüğünüz gibi bu veranda alanımız. Artı güneş kırıcılarımız yapılmış. Bunlar da açılır kapanır sistem. Binanın dış cephesine baktığınız zaman şöyle mantolaması, ısı yalıtımı her şey mevcut ve artı çok güzel bir mevkideyiz. Dediğim gibi yirmi iki dönüm arsa üstünde yirmi sekiz tane villa. Fiyat ne? Değil mi? Sabahtır anlatıyoruz. Fiyat ne? yirmi yedi milyondan pazarlıklı, kat mülkiyeti kurulmuş, iskanı alınmış, herhangi bir evrak eksiğimiz de bulunmamakta. Gel şöyle bir bahçe alanın içerisine geçelim. Şu havuz alanına bakar mısınız? Alışılagelmişin dışında gerçekten çok güzel bir seramik kullanılmış. Otomatik sulama sistemimiz mevcut. Dediğim gibi yerden ısıtmalı. Evde yok yok. üç yüz metre brüt, iki yüz elli metrekare net kullanım alanına sahip. Ki biliyorsunuz Kuşadası'nda doğalgaz da mevcut. Evimizin dibine kadar doğalgaz da gelmiş. Bir abonmanlıkla doğalgazınızı da kullanabilirsiniz. Şöyle güzel bir botanik bahçe alanımız var. İki tane güzel zeytin ağacımız. Arka tarafta şöyle baktığınız zaman bir tane zeytin ağacımız. Şu çimçit bitkileri bizi villalarla ayıran bunlara kartup bitkisi deniyor. Bahçe peyzaj alanlarımız gerçekten mükemmel güzellikte. Ev şahane. Ev gerçekten şahane. Şöyle yavaş yavaş arka alana doğru devam edelim. A V M dibimizde, hastane dibimizde, sahil hattı dibimizde, her yere yakın bir konumdayız. Pamucak'a, Güzelçamlı'ya, akabinde, e, Davutlara, mevki olarak da villa yapılaşmaları olan bir yerdeyiz. Tekrardan ibare edeyim, evimizin fiyatı yirmi yedi milyon. Pazarlıklı. Şimdi şu alana baktığınız zaman kullanabileceğimiz bir alanımız da var burada. Hemen duşumuz mevcut. İleride isterseniz kullanmadığınız alan eşyalarınızı bu kısma konumlandırabilirsiniz. Yürüyüş yollarımız gayet geniş. Baktığınız zaman gerçekten kaliteli malzeme. Merkezi sistem dediğim gibi V R F klima sistemimizin ünitesi de burada. Arılarımız da yuva yapmış oraya. Şimdi evimizin genel giriş kısmı hemen bu arka tarafımızdan entegre elektronik sistem bir kapı. Akıllı sistem. Uzaktan bile evinizi her türlü kontrol edebilirsiniz. Alt katta bir odamız var.
Geniş salon, açık mutfağımız mevcut. Binamıza genel giriş kapımız hemen burası. Şöyle dış cephede göster istersen, zaten drone görüntülerini çektik. Doğalgaz zaten gelmiş. Tesisatı hazırlanmış. Sadece bir abonmanlık. Orta merdiven kovasına baktığınız zaman galeri boşluğumuz gayet yüksek. Gerçek patlatma taş detayları kullanılmış. Evimize genel giriş kapımız da burası. Denizi de göster istersen. Otoparkınızdan bile <laughs> deniz göreceksiniz. Mevki olarak A V M zaten dibimizde. Villa yapılaşmaların olduğu bir yerdeyiz. Gel. Arka bahçe alanında buraya baktık. İçeri artık devam edelim değil mi? Dışı bayağı bir anlattık. Şimdi genel giriş kapımız burası. Kaliteli Sur marka bir çelik kapı konumlandırılmış. Seni ben şöyle içeri alayım. Daha net bir şekilde detaylı anlatalım. Şimdi kapımızı kapattık. İçeri giriş alanımız. Sol tarafında kullanabileceğiniz bir geniş vestiyer alanımız mevcut. Şöyle baktığınız zaman kıyafetlerinizi asabileceğiniz, işte ayakkabılarınızı koyabileceğiniz alan. Evimizin akıllı sistemi burası. Buradan kontrol ediyorsunuz. Güzel bir aynamız mevcut burada, boy aynası. Şimdi içeri girdiğimiz zaman şu salonun büyüklüğüne bakar mısınız? Doğramalarımız alüminyum. Şöminemiz mevcut. Televizyonumuzun geleceği alan burası. Tavanımız gayet yüksek. Dediğimiz gibi en merkezi sistem klimamız buraya gelecek. V R F sistem. Onlar hem daha sağlıklı hem daha ekonomik biliyorsunuz. Yer seramiklerimiz granit olarak yapılmış. Baktığınız zaman yerden ısıtmalı dedik. Mutfak alanımız mükemmel. Tezgahlarına kadar porselen kullanmışlar. Porselen malzeme, kaliteli malzeme. Sakla alan, saklama alanlarımız fazlasıyla mevcut. Havamız zaten çok güzel. Akbük'ten biraz serin burası. Şimdi ada tezgahımız var kocaman bir orkada. Arka tarafa da baktığınız zaman mobilyalarımız, doğramalarımız gerçekten çok kaliteli olarak kullanılmış. Çift kapaklı dolabımız, mikrodalga fırın, normal fırın, bulaşık makinesi, kaliteli bir evye, buraya bir davlumbaz, elektrikli ocağımızın geleceği alan burası. Veranda kısmımız da burada mevcut. Elektrikli panjurlarımız var, sineklikler takılı. Şu salon alanı, salon alanı Akbük'te de böyle bir olursa keşke değil mi? <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi alt kat takribi seksen metrekare tekabül etmekte, belki daha bile fazla. Oda metrajlarımız çok yüksek. kırk, otuz beş, yirmi. Çıkınca göreceksiniz şimdi. L E D spotlarımızı yapmışlar. Tavan aydınlatmalarımız dönülmüş. Harika bir şöminemiz. Ev harika. Şöyle baktığınız zaman evler iç içe değil. Fiyatı yirmi yedi milyon, yirmi sekiz dönüm arsa, yirmi iki dönüm arsa üstünde yirmi sekiz tane burada villa bulunmakta. Hava sıcak, yapacak bir şey yok. Mazur görün. Tekrardan bu alanı tanıttık. Merdivenlerimiz de gerçekten şahane. Bunlar uçan merdiven. Alt kısma da güzel bir yapay botanik bahçemiz gelecek baktığınız zaman. Sağ tarafı göster istersen abicim. Sağ tarafımızda bu alan için bir genel banyo tuvalet alanımız mevcut. Banyosu, gömme rezerv var. Hemen sağ tarafta lavabo takımımız da var. Gel. Ebeveyn banyo tuvaletli, tabiri caizse emekli odamıza geldik.
Alana bakar mısınız? Gayet geniş. Hemen bahçe alanına buradan rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Bahsettiğim gibi elektrikli panjurlarımız mevcut, yalıtımımız mevcut, sinekliklerimiz takılı. Bunlar alüminyum doğrama, yerden ısıtmalı. Merkezi sistem, V R F klima sistemle onlar takılacak. Doğalgaz mevcut. Alanımız gayet güzel. Yatağımızın geleceği alan bu kısımda. Hemen burada bir ebeveyn banyo, lavabo alanımız da mevcut. Baktığınız zaman şöyle kesme bir duş alanımız güzel yapmışlar. Baktığınız zaman şöyle ankastre sistem, hepsi gömme, gömme olarak monte edilmiş. Arkamda gömme rezervuar, Vitramarco. Kaliteli burada yeşil renk tonlarında bir banyo, lavabo takımımız da mevcut. Tavanımızın yüksekliği güzel, led havuzu, led şeritlerimizi yapmışlar. Doğramalara da baktığınız zaman mobilyalar tık tık değil mi? Şimdi bu alanda tanıtmadığımız bir yer kalmadı. Tekrardan şöyle bir göster istersen. Salonu, mutfağı şöyle yavaş olarak ne kadar şahane, ne kadar güzel. Kullanılan malzeme lake artı bunlar ara malzeme ve tezgahlar da porselen malzeme olarak yapılmış. Fiyatı yirmi yedi milyon. Hadi bakalım yukarı gidelim. Oh dedik, gidiyoruz şimdi. Güzel de basamak. Artı böyle e, basamakların yanında gördüğünüz gibi kedi gözü led e, aydınlatmalarımız da mevcut. Bunlar da çift temperli cam olarak yapılmış. Şimdi üst kata çıktık. Ev dubleks dört artı bir beş banyo tuvalet, yerden ısıtmalı. Gerçekten çok kaliteli. Şimdi odaya bakar mısınız? kırk metrekare tekabül eden kocaman bir ebeveyn banyo tuvaleti gerçi her odasında var. Yatak odası. Yani çift kişilik yatağından ziyade her tarafa <laughs> mobilya bile burada koyabilirsiniz yani. Baktığınız zaman şöyle bir drone'un dönüşü gibi geniş açı alalım. Hemen genişçene bir sürgülü cam detayımız mevcut. Manzaramız doğa manzarası. Manzara doğa manzarası gel. <laughs> Kısmi de olsa deniz manzaramız da mevcut. Oturmuş bir bölge, oturmuş işte etrafımız komple villalar. Hemen zaten aşağısı deniz, deniz hattına çok yakın. Eliniz ayağınız altında her şey bulunmakta. yedi yüz elli metrekare arsa toplamda dediğim gibi yirmi sekiz tane villamız bulunmakta. Evin konumu gerçekten çok güzel. Hop diye arkadan geliyorsunuz. Otoparktan bile deniz manzarası mevcut. Geniş bir balkon alanımız var. Çift taraftan böyle kullanabileceğiniz. Bunları da biliyorsunuz. Kaliteli ağaç malzeme kullanmışlar. Ev güzel. Gel bakalım. Şuradan bir başlayalım. Ebeveyn banyo tuvalet alanına geçelim. Şöyle kunda mı diyorlar? Bir şey diyorlar. İsmini unuttum ben bunu. Duvar seramiklerine bakar mısınız? Gayet şık, kabartmalı. Şurada bir hamam şeysi var. Tasımız eksik. Şuraya oturup Antep'in hamamları <laughs> diyorsunuz, su dökebilirsiniz. Duş alanımız gayet güzel. Gel sen şöyle istersen daha net bir şekilde göster. Banyo lavabo alanına bakıyorsanız burada gördüğünüz gibi bak bak. <laughs> İki tane burada lavabo alanımız mevcut. Gayet şık olmuş. Gömme rezervuarımız burada. Onları da gerçekten kaliteli malzeme seçmişler. Alanımız güzel. Seçilen malzemeler gerçekten takdire şayan. İnsanın şuradan çıkası bile gelmiyor. Yerden ısıtması mevcut. Fiyatı yirmi yedi milyon. Pazarlığı da mevcut. dört artı bir yedi yüz elli metre arsa üstünde. Yavaş yavaş konuşayım biraz, bazen hızlı hızlı gidiyorum değil mi?
Alan güzel. Burayı nasıl istiyorsanız öyle devam edebilirsiniz. Hani biz diyoruz size böyle evin içerisinde veya dışarısında geçer, gezerken geçen zaman hiç fark etmeyeceksiniz. Buradaki geçen zaman hiç hiç fark, fark etmeyeceksiniz. Yani sessiz sakin bir bölgedeyiz. Güzel, kaliteli, yeni yapılan villaların olduğu bir mevki. Gel. Şimdi yan taraftaki odamıza geçişimizi yapalım. Bu odamızda otuz beş metrekare, kırk metrekare, otuz beş metrekare, yirmi beş metrekare. Öyle ibare edelim. Baktığınız zaman alan gayet iyi. Çift kişilik yatağımız buraya gelecek. İki tane çok şık boy aynası buraya konumlandırılmış. Yerlerimizin laminatları gerçekten güzel seçilmiş. Yerden ısıtmalı. Doğalgaz zaten mevcut. Sadece bir abonmanlıkla doğalgazı da kullanabileceksiniz. Yani şunu şuraya koyarız, bunu buraya koyarız diye demiyorum size. Ev o kadar büyük ki canınız ne istiyorsa her tarafa istediğinizi koyabilirsiniz. Gel. Burası da hani aynı kullanabileceğimiz balkon alanımız. Baktığınız zaman iki tarafı da buradan kullanabiliyoruz. Evin de fiyatı yirmi yedi milyon, pazarlığı da mevcut dedik. Gerçekten çok kaliteli olarak yapılmış. Şimdi buradan çıktık. Banyo, tuvaleti tanıttık, tanıtmadık. Duvardan duvara tek kanatlı cam detaylı olarak yapılmış bir duş alanımız. Hepsi komple gördüğünüz gibi ankastre sistem, gömme rezervuarımız burada. Banyo lavabo takımımız da buraya olarak konumlandırılmış. Seramikler olsun, kullanılan malzeme olsun, tekrar üstüne vurgulayarak söyleyeyim. Gerçekten çok güzel seçmişler. Odamızda yirmi beş metrekare. Her odasında banyosu, lavabosu mevcut. İki, toplamda dört oda, beş banyo tuvalet, şömineli, doğalgazlı, yerden ısıtmalı, yedi yüz elli metrekare arsa üstünde akıllı sistem. otuz altı metrekare sade sizin şahsınıza nazır bir yüzme havuzunuz. Baktığınız zaman doğraması sinekli, her şey alüminyum, elektrikli pancurumuz vesaire bilimum her şeyimiz mevcut. Kuşadası Değirmendere Mahallesi'ndeyiz. Yani A V M bölgesi. Böyle yukarı çıktığınız zaman A V M'den komple burası villalar bölgesi. Ada zaten içindeyiz. Şimdi burası da bu odamızın banyo tuvalet alanı. Aynı şekilde şuraya baktığınız zaman biri banyo lavabo takımımız, gömme rezervuarımız, hepsi Vitra marka. Aynı şekilde böyle duvardan duvara bir duş alanımız, tek kanatlı yapmışlar, cam detaylı ankastre olarak da sistemimiz mevcut. Biz evi çok beğendik. Umarım siz de beğenebilirsiniz. Bugün geldik adaya. Arada gelmek lazım böyle yerlere. Şimdi gel bakalım. Buraya da balkonda tanıtalım. Ondan sonra yallah kaçalım. <laughs> Geniş kullanım alanı. üç yüz metre brüt, iki yüz elli metrekare net. Şöyle göster istersen abicim diğer evleri de, bakın ne kadar güzel. Herkesin kendi mahremiyet alanı mevcut. yedi yüz elli metrekare arsa gerçekten iyi bir metraj, hatırı sayılır bir metraj. Ev kocaman. Ne ararsanız mevcut evde, yok yok ötesi dolu dolu yapmışlar. Umarım ben de güzel bir şekilde size evimizi arz edebilmişimdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Hayallerinize bir adım daha bizimle ulaşmak dileğiyle.